Startta Arkas Türkiye Rally Şampiyonası'nın bayanlar kategorisinin lideri Berna Aksoy ile sohbetimiz devam ediyor. Berna, e, oraya bakınca Rusya'da bile artık eskiden Rusya'da bir rally olacağını, dünya şampiyonası dahilinde bir rally olacağını düşünemezdik.
Hı hı.
Şimdi dünya şampiyonası değil ama International Rally Challenge e, bir eş değerdeki bir şampiyona Rusya'da koşuluyor.
Evet, internet. Evet.
Ve biz o zamanlar Günaydın Rally'si adı altında bir rally organize ediyorduk.
Hı hı.
Rusya'dan bize pilotlar geliyordu.
Hı hı.
Ee, şimdi durum değişti. Biz çok fazla rally organize ediyoruz ama yerel rallilerimiz ne yazık ki acı çekmekle, kan kaybetmekle meşgul.
De, evet. Maalesef. E, deminki konuda oydu zaten. Hitit Rally'sinin de bir gün olması konusunda bazı eleştirimiz vardı. Bunlar e, çeşitli olayların bağlantısı şeklinde ortaya çıkıyor bence. E, bu sporun daha çok tanıtıma ihtiyacı var. E, ne kadar medya buna yer ayırırsa o şekilde sponsorlar buna e, ilgi duyar, destek olur ve onun neticesinde de e, daha kapsamlı e, ve daha ilgi çekici yarışlar yapılabilir diye düşünüyorum.
Destek olur.
Hepsi birbirine bağlantılı. Bunun için de herkesin çaba göstermesi gerekiyor.
Ama işte yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıktı denklemi bu.
Evet.
Şayet bir gazete e, otomobil sporlarına yer verirse ki veriyorlar ama şu kadarcık.
Hı hı. Çok değil yani, e, çok ufak oluyor.
O.
E, ben görüyorum çeşitli kanallarda gerçekten çok çeşitli sporlara yer veriliyor. E, bu spor yine de orada o kadar yerini alamıyor maalesef.
Ama alamıyor. Eğer bir gazete e, tanıtımını yapmazsa sponsor destek, ben niye destek olayım der. E, ama bir taraftan gazeteyi suçlayamayız çünkü gazete otomobil sporunu verdiği zaman tiraj almıyor. Futbol değil bu.
Hı hı.
E, yarışa, yarışın duyurusunu yapamazsan izleyici gelmez, sponsora yine cazip gelmez. Böyle bir kısır döngünün içinde gidiyoruz.
Evet. Öyle ama e, ben yarışları izlediğim zamanları hatırlıyorum. doksan sekiz doksan dokuz yıllarında gerçekten bu böyle değildi. Yani seyirci de vardı, çok büyük bir ilgi de vardı. E, o zamandan bu zamana ne değişti? Bunları iyi irdelemek lazım. E, ben yeniden hani ilgi görebileceğini düşünüyorum bu sporun. Ki var esasında ilgi ama e, çok daha fazla olması lazım.
Şu kadar.
E, bunun için de dediğim gibi herkesin birlik olup bazı şeyleri e, düşünüp ona göre önlemler almak gerekiyor.
Sana kısa bir anekdot sunayım. E, hemen neden bu kadar ilgi azaldı?
Hı hı.
Gayet basit nedeni.
Hı hı.
Geçmiş yıllarda internet denilen şey yokken örneğin e, ben Cumhuriyet Gazetesi'nde çalışırken Dünya Rally Şampiyonası koştuğu zaman Ajans France Press'ten sonuçlar gelirdi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Herkes bana telefon ederdi. Sonuçları almak için başka alternatifi yoktu.
Sonuçları almak için. Hı hı.
Şimdi cep telefonuyla etap etap dağın tepesindeyken bile Dünya Şampiyonası'nda neler oluyor e, öğrenebiliyorsun.
Ya kesinlikle bunun e, çok büyük bir şey vardır ama ben yine de hani etap derecelerini almaktan ziyade orada insanların o arabaları görmesi çok farklı. Yani bu bir keyif, e, bu bir kültür belki de.
Elbette. Elbette.
E, sonuçta onun etkisi vardır ama yine de başka etkenler de olduğunu düşünüyorum.
O etkenlere de geleceğiz. Şimdi International Rally Challenge için Rusya'ya gidelim.
Hı hı.
Sonra sohbetimizi sürdürelim.
Tamam. Okey.